O G S ve H G S teknolojisi hakkında bilmediklerimizi projenin mimarı Erhan Ark açıkladı. Yapay zeka teknolojisiyle bir günde yapılacak stok sayma işlemi çok kısa sürede gerçekleşiyor. Haberimizde. Sevgili izleyiciler merhaba. Yanımızda çok değerli ve önemli bir konuğumuz var. Vendeka Akıllı Ulaşım Teknolojileri ve Çözümleri Genel Müdürü Erhan Ark var. O G S ve H G S hakkında bize bilinmeyenler anlatacak.
Merhaba, hoş geldiniz. E, şu anda e, Yıldız Teknopark e, prototip atölyesindeyiz. E, burada teknoloji çözümleri üzerine Ar-Ge'ler yapılıyor. E, biz de e, burada Ar-Ge çalışmalarımızı devam ediyoruz. E, bahsettiğiniz gibi hızlı geçiş sistemi e, projesiyle ilgili de yapmış olduğumuz e, çözüm şu anda halihazırda kullanılıyor. Türkiye'de on bir milyon e, H G S kullanıcısı söz konusu. E, bununla ilgili size şöyle bir bilgi verebilirim. E, genel itibariyle e, vatandaşlarımız şundan şikayetçi. Şu anda H G S gişeleri, hala hazırdaki H G S gişelerin sayısı, örnek verecek olursak Mahmut Bey gişelerinde dört H G S ve dört O G S gişesi var. Fakat e, bir milyonun altında O G S kullanıcısı olmasına rağmen, on bir milyon üstünde e, H G S kullanıcısı olmasına rağmen bu rakamlar biraz farklı. Örnek verecek olursak Kasım iki bin on beşte yaklaşık bir milyon altı yüz elli bin e, ortalama e, H G S sistemi kullanıcısı varken e, yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz bin civarındaysa, yani bunun e, e, bir buçuk kat daha azı, iki kat daha azı yaklaşık olaraktan e, O G S sistemi var. Fakat H G S'de gişeler dolu, doldu artık. Kullanıcı sayısı arttı. Dolayısıyla neden bunların sayısı e, artmıyor, H G S gişelerin sayısı artmıyor? E, bu konuda vatandaşlarımızla geri dönüşü çok oluyor. E, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız da bize sürekli baskı yapıyor. Bu gişelerin sayısını arttırın artık diye. Tabii bu e, e, Ulaştırma Bakanlığımızın yapmış olduğu planlama çerçevesinde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde halihazırda kullanılan serbest geçiş sistemi, e, free flow, yani serbest akışla gişeler olmadan geçiş sistemine geçilecek önümüzdeki dönemde.
Tamamıyla bir geçiş olacak değil mi? Tamamıyla akıllı bir geçiş olacak.
Evet, evet. E, dolayısıyla H G S sisteminin e, tüm gişelerden, H G S sistemine sahip araçlar tüm gişelerden, daha doğrusu gişeler ortadan kalkınca tüm yoldan geçiş yapmış olacaklar. E, bunu da buradan müjdelemiş olalım. E, Mahmut Bey ile ilgili planlamalar yapıldı, birinci köprü ile ilgili planlamalar yapıldı, Çamlıca gişeleriyle ilgili planlamalar yapıldı, Ankara Akıncı gişeleriyle ilgili planlamalar yapıldı, Edirne Alın gişeleriyle ilgili planlamalar yapıldı ve e, Karayolları Genel Müdürlüğümüz şu anda bunların üzerine çalışmalarını e, sonlandırmak üzere.
Ee, sadece H G S ya da O G S alanında değil.
Hı hı.
Şimdi yeni bir projeniz hayata geçecek çok kısa bir zaman içerisinde ve bütün üreticilerin de işini kolaylaştıracak bir proje.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Aslında biraz da bundan bahsetmenizi istiyorum ben.
Tabii. Tabii.
E, şimdi e, bendeki akıllı ulaşım ve teknoloji çözümleri tarafında teknolojik olarak e, Türkiye'deki firmaların e, operasyonlarını daha kolay idame ettirmeleri, sürdürebilmeleri için e, projeler yapıyoruz. TÜBİTAK'ın da, e, TÜBİTAK'tan almış olduğumuz destekle e, ve Teknopark'ımızın da bize sunmuş olduğu prototip atölyesi imkanlarıyla e, biz şu anda yapay zeka üzerine çalışıyoruz. Evet. Yapay zeka projesi e, sistemlerin kendi kendine öğrenerek, yani bir insanmış gibi düşünerek en iyi, en verimli ve en etkin şekilde e, depolama, e, sevkiyat, satın alma e, süreçlerinin yönetilebilmesini sağlayan bir sistem. Yine H G S sisteminin aslında benzer noktaları var. E, bu taraf, bu, bu süreçte ise ürünler, e, araçlar ürün oluyor, e, gişelerse e, şirketin giriş ve çıkış kapıları oluyor. Dolayısıyla şirketin sahip olduğu tüm varlıkların, tüm emtiaların izlenilebilirliğini, yani yönetilebilirliğini, daha kolay yönetilmesini sağlayan e, bir yazılım çözümü aslında bu. Bu bir yapay zeka sistemi. E, ürünlerin nereden nereye geçtiğini, insanların ne taraftan ne tarafa, yani bir kapıdan geçtiğini simüle eden burada bir uygulamamız var. Burada e, anten kurgularımız var. E, radyo frekansını geçirmeyen e, perdeler var. Dış ortam koşullarından yalıtılmış bir ortamda çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. E, makine öğrenmesi sistemi deniyor buna. Yapay zeka, yani e, bir e, insan gibi, burada oturttuğunuz bir insan gibi aslında bu, bu sensörler e, geçiş yönlerini, geçiş sistematiğini, ürünlerin karakteristiklerini e, öğrenerek bir sonuca varıyor. E, dolayısıyla bu konuda yapmış olduğumuz çalışmanın da bize sonuna geldik. E, umarım vatana, millete hayırlı bir çözüm sunmuş oluruz.
Erhan Bey, biraz açmak istiyorum şimdi bu projeyi biraz incelediğim için. Şimdi buranın bir kapı olduğunu düşünelim tamamıyla. Bu kapının içerisinde de bir kutu, büyük bir dev bir kutu olduğunu düşünelim. Ve bu kutunun içerisine de çeşitli ürünleri koyalım. Ne bileyim, bir tane diş macunu koyalım, bir tane mikrofon koyalım, bir tane kamera koyalım, bir tane fırça koyalım, herhangi bir şey. Bunları ayrı ayrı hepsini hiç içine bakmadan ayrıştırabilen bir sistemden bahsediyoruz.
Evet, evet.
İşte bu üreticilerin işini kolaylaştıracak bir sistem aslında.
Evet.
Ya da ben bir e, sanal mağazanın içerisindeyim, yürüyorum, elimde e, okuyucu var. Aşağı yukarı kaldırıp indirdiğimde tüm raflardakilerini yanına gitmeden aslında sayım, sayımlar olacak.
Sayımlarını gerçek. E bu sistemin ismi aslında radyo frekanslı tanımlama sistemi, R F I D teknolojisi. Evet. Biz bunun üzerinde yedi yıldır e, uzmanlık alanımız, üzerinde geliştiriyoruz. Akdeniz dediğimiz akıllı denetim e, sistemimiz var. E, tüm giriş ve çıkış sistemleri, depolama sistemlerinin e, daha kolay ve etkin şekilde kullanılmasını sağlıyoruz. Bununla beraber bir projemiz daha var. Ondan da size kısaca bahsedeyim. E, zehirlenme riskini azaltıcı akıllı dolap yapıyoruz.
E, burada aslında birçok vatandaşın belki de e, müzdarip olduğu bir konu var. O da e, saklama koşullarında saklanmamış olan gıdaların ya da ilaçların e, tüketimi esnasında e, mikrobakterinin üretilmesi ve bu mikrobakteriler dolayısıyla zehirlenme vakalarının oluşması. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı aldığımız veriler doğrultusunda Türkiye'de e, yoğun bir gıda zehirlenmesi e, riski söz konusu. Biz tabii bunu ortadan kaldırmak değil, bu zehirlenme riskini azaltmaya yönelik çalışma yapıyoruz. Ee, ürünlerin üzerine aslında bir yine R F I D etiket, yani şu görmüş olduğunuz e, R F I D etiketi ürünlerin üzerinde yer alırsa eğer ki e, bu e, bir ürünün saklama koşullarından e, haricinde bir ortamda ne kadar süreyle saklanmış olduğunu e, bizim akıllı dolabımıza bilgisini verebiliyor. Ne gibi? Örnek verecek olursak diyelim ki bir tavuk tüketiyorsunuz. E, bu tavuk normalde e, saklama koşulları bellidir. Ee, eğer ki bu tavuk bu saklama koşullarının, yani soğuk dolabın haricinde dışarıda diyelim ki on beş derecede bir saat iki saat kalmış olması demek, bunun mikrobakteri üretmiş olması demek. Bu mikrobakteri üretimi de daha sonra o tavuğu tüketen vatandaşımızın zehirlenme riskini ortaya çıkartıyor. Ee, üzerinde eğer ki bu etiket var ise, R F I D etiket varsa o dışarı çıkmış olduğunu anlıyor, ne kadar sıcaklıkta kalmış olduğunu anlıyor. Eşik değerlerini eğer ki açtıysa dolabın içerisine koyduğunda otomatik olarak bu bilgiyi veriyor ve de tüketimini engellemiş oluyor. Bu da zehirlenme riskini azaltıcı bir faktör olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz.
Böylelikle kullanıcılar aslında bütün gıdaların ne zaman e, paketlendiğini, ne kadar dolapta, e, rafta kaldığının bilgisi böyle kısaca ulaşmış oluyor. Şimdi başka bir sorum daha var ama isterseniz buna cevap vermeyebilirsiniz. Biraz önce e, sohbet dışında sormuştum. O G S'den mağdur olan bazı vatandaşlarımız var. Bununla ilgili bir kısaca bir açıklık getirebilir misiniz?
Tabii, e, şöyle sistematik olarak çalışma sistemi aslında O G S ve H G S'nin birbirine çok benzer. E, dünyada da kullanılan teknolojiler bunlar hali hazırda. E, Türkiye'de de hızla yaygınlaştı. Kullanıcı sayısı on bir milyon. on bir milyon vatandaşımızın e, gerek şahsi gerek sistematik olarak karşılaştığı bazı problemlerden dolayı şikayetleri var. Bunları zaten Ulaştırma Bakanlığı ve Karayolları temsilcilerimiz gerekli şekilde cevaplarını veriyorlar. Ee, ve tabii ki kimse istemez e, kullanılan, hatta otoyolların ücretli olmasını istemeyenler de var. E, tabii e, bakıldığında Ulaştırma Bakanlığımızın o e, güzel kaliteli otoyolları yapması, bakımlarını sağlaması için Amerika'da da bu böyle. E, vatandaşlardan parayı toplayıp altyapıya yatırım yapıyorlar ve o şekilde daha sağlıklı ve kaliteli bir ulaşım sağlıyorlar.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, Erhan Ark deyince aklımıza O G S ve H G S fikir mimarı gelirdi ama gördüğünüz gibi Erhan Ark'ın başka yönlerinde bugün TeknoVia farkıyla ekranlarınıza getirdik. Birçok teknolojiden bahsettik.